Bu meslek senin ilk mesleğin mi? Daha önce başka mesleğin var mıydı?
Sami Bey, bu benim ilk mesleğim değil. Benim ilk mesleğim eczacı kalfasıydı.
Evet. Nereden nereye?
Evet, Tokat Almus'ta çalıştım eczanede. İzmir'de çalıştım eczanede.
Evet.
Karşıyaka Körfez Eczanesi'nde çalıştım. Bekardım o zamanlar.
Bu meslek nereden aklına geldi Metin Bey?
Cahildim. Bu meslek benim normalde insanlara faydalı olabileceğim bir iş kapasitesi düşünerekten ben bu meslek aklıma geldi.
Evet.
Artı bu Emsa'nın Karaoğlu'nun fabrikasındaydım.
Çok güzel.
Oradan esinlendi yani bu meslek.
Biraz bilgin var o halde bu konuda.
Tabii ki, tabii ki bu 20-25 senelik, 30 senelik mesleğim benim.
Evet. Bir birikim.
Bisan'daydım, bisiklet fabrikasındaydım.
Evet.
Polis Atölyesi'nin şefiydim.
Evet.
O yüzden orada baba 92'de vefat edince anneyi götürdük İzmir'e yanımıza.
Hmm.
Durmadı. Eski büyükler biz Anadolu çocuğu olduğumuz için yanımıza yani o büyük şehirde yapamadı.
Evet. Yaşayamıyorlar. Evet. Evet.
Memlekete döndük 94'te.
Evet.
Sonra bu mesleği düşündüm. İnsanlarımıza faydalı olalım dedim.
Çok güzel.
Yani rahat insanların atması gereken şeylerin tamiratına geriye dönüşümünü sağlayalım.
Evet. Yeniden hayat vermek. Değil mi?
Tabii ki yani
Yeniden insanlar beğeninize sunmak güzel bir şey.
şimdi bir ürünün normalde kulpu kopuyor.
Evet.
Yaptıracak yer bulamadım, atmak zorunda kalıyor.
Evet, evet.
Biz bunları ortadan kaldıralım dedim yani.
Ama
Hani tabii ki hem milli servet hem insanlarımıza faydalı olmaya çalışalım.
bu milli bir servettir aslında. Yani çok güzel, çok güzel. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun mesela?
25 senedir bu mesleğin, 30 senedir bu mesleğin içerisindeyim.
Çok güzel. İşinden memnun musun?
Çok şükür hamdolsun.
Evini geçindiriyorsun.
Yani evimizi geçindiriyoruz. Çoluğumuza çocuğumuza bakıyoruz.
Çok şükür, çok şükür.
Ya bir de şu var Sami Bey, halka hizmet, hakka hizmet gibi düşünerekten devam ettirmeye çalışıyoruz.
Elbette. Evet.
Da bundan sonra artık bize çırak yetişmediği için bu olayların artık nereye gider, nasıl olur bilemiyorum yani.
Evet.